Yarın kapışma var.
Böyle bitirirsek bile şampiyon oluyoruz.
Hakkımızda hep böyle saçma sapan yorumlar yapmış. Yani kariyerini bitiriyorsun falan diye.
Artık bülbül ötmüyor.
Artık bülbül ötmüyor dedik.
Nerede de söylüyorum yani.
Ayakkabılarını çeker misin?
Yapmayın abi böyle şeyler ya. Ayakkabı alamıyorum, ne yapayım, bana bir insan bir ayakkabı alır yani. Yani.
Bir dakika, sen ısmar... Kim ısmarlıyor?
Tolga abi ısmarlıyor, kim ısmarlıyor?
Size sana var ya.
Şey, Toprak abi ısmarlıyor.
Toprak abi.
<laughs> Ama kendin cevapladın bunu sonra. O nasıl oldu?
World Superbike'ın final yarışı için İspanya Jerez'deyiz ve pist alanına şu an ekiple giriş yaptık beyler.
Selamlar. Hi guys.
Burada arkadaşlar markaların tırları var. Yarışçılar ne yapıyor abi? Bu tırların arkasında pitleri var. O pitlerin orada duruyorlar. Bu arada bu tırların içerisinde çok enteresan bir şekilde neler var? Abi torna bile gördüm. Bütün alet, edevat, yani burada bir motosikleti tekrar yapabilecek düzeyde bir ortamları var. Arkadaşlar şu anda World Superbike'ın kalbinde izleyebilirim. Etrafta inanılmaz bir teknoloji ve kameralar var. Bütün buradaki gördüğünüz kameralardan bütün yarış, bütün detaylarıyla inceleniyor. Buraya sadece özel bir izinle girebiliyorsunuz. MOTUL de bize bu izni sağladı ve biz şu anda buradayız. Şu an pistin en görünen noktalarından birindeyim. Güzel bir virajın içerisindeyiz. Şu anda ısınma turları yapılıyor. Biz muhtemelen yarın şampiyonluğu ilan edeceğiz. Bak. Abi nasıl gidiyor?
Bugün güzeldi, güzel geçti. Açıkçası bu kadar beklemiyorduk. Çünkü bu pistte e, tutunma sorunu çok var. Ve Ducati'ler çok güçlü burada. Ama baktığımız zaman tabii ki de Ducati'ler halen güçlü ama biz de fena değildik bugün. Güzel e, yarış simülasyonu yaptık. Yani on üç turluk tur dereceleri attık. Her şey aslında istediğimiz gibi. Tabii ki de eksimiz var, yok değil. Yarına inşallah tabii ki de eksiklerimizi de geliştireceğiz. Çünkü bugünkü aldığımız verilerle yarına daha rahat bir şekilde başlayacağız. Neleri geliştireceğimizi çok iyi biliyoruz şu an. Yani buradaki amacımız şu: yarın yarışta birinci olmak. Yani yarın inşallah, yani ilk üçte bitirsek şampiyonluk geliyor ama büyük hedefimiz burada birinci olmak.
Yarın şampiyonluk geliyor mu?
Çünkü Ducati'ye karşı tekrardan güçlü olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Bakalım, herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor.
Vallahi demin de yanına geldiğimiz zaman biz geldik, aman Toprak yarışı bitirelim şampiyon olalım modundaydık biz. Sen biz birinci olacağız öyle bitireceğiz diyorsun.
O iş öyle olmuyor yani ilk üçe böyle kendine odaklarsan o iş böyle istediğin gibi gitmiyor.
<laughs>
Yani eğer birincilik için çıkarsan yarışa e zaten verdiğin e, mücadele birincilik için olduğu için kaybetsen de aslında üzülmüyorsun. Çünkü ilk üçe girsen bile şampiyonsun.
Evet.
Ama ben de tam tersi. Şimdi birinciliğe hedef koydum mu kaybedince üzülüyoruz. <laughs> O yüzden e, yarın inşallah bakalım birincilik mücadelesi vereceğiz. Olur ol- olmayız göreceğiz hep beraber yani. Ya pazara bırakmamaya çalışıyoruz.
Vallahi bir... Pazar şampiyonluk yarışı şey şarkılarını söyleyeceğiz inşallah.
Yani çıkmasak da olur yarışa, öyle diyeyim.
Beraber izleriz o zaman. <laughs> Evet güzel dostlar, yarış gününden günaydın. Bugün sıralama turları olacak, ardından da yarış başlayacak. Şimdi Ducati standına gidiyoruz. Orada da Motul'ün yağları kullanılıyormuş. Bizi buraya MOTUL getirdi biliyorsunuz. Tabii ki de gidip onlara bakacağız neler yapılıyor, neler ediliyor diye. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Sonra bugün yarış var dediğimiz gibi bugün muhtemelen arkadaşlar Toprak şampiyon olacak. Bugün şampiyonluğa uyandığımız bir gün. Heyecanlıyız o yüzden de. Bak Alişan'ım orada. Gel Alişan'ım. Gel. Baba nasıl gidiyor?
Ortam çok güzel. Ee, keyifli bir yer var. Gerçekten keyifli. Bu keyifli kelimesini çok fazla kullanıyorlar biliyorsun ama bu harbiden keyifli yani.
Evet.
Bu gerçekten gerçekten keyifli bir şey.
Aşırı. Bir motosikletlinin uğrayabileceği en büyük keyiflerden biri.
Kes
Bak Tolgam da burada. Gel baba.
Şu an önemli işleri çözüyorum, tamam mı? Birazdan sizi Ducati'ye alırım.
O işleri hallet. Ducati'ye gidelim bir bakalım ne oluyor ne bitiyor.
Evrak işleri bende, rahat olmuş.
Yok yok.
Al şu iki yüzü sus diyeceğim.
<laughs> Şimdi birazdan Ducati'nin alanına gidiyoruz. Orada bir yağ değişimi yapacağız. Kankacığım biliyorsun.
özel yerlere gidiyoruz.
Yağ değiştiririm. İyi değiştiririm.
on kırk.
on kırk koymayacağım mı? on otuz koyacağım. Biraz daha ince koyacağım. Gerçi motorlar biraz ısınıyor ama sıkıntı yok.
İnşallah.
Ve arkadaşlar Ducati'nin garajına girdik. Bak burada da süspansiyonlar varmış. Eğer böyle bir süspansiyon ayarı isteyen varsa hemen gelsinler yapalım. Alişancığım senin sanki arka yayda biraz sallanma vardı. Şu yayı ha?
Bana lazım aynen.
Arka yayı ayarlayacağım sana. Şu anda garaja geldik. Garajda abi bir şeyleri ayarlayacağız biz. Evet beyler yarışa çıkacağız. Ne yapıyoruz Alişan?
Abi Shine and Go'yu aldım ben. Temizliyorum şimdi. Ön tarafı böyle parlatacağız ki adam pırıl pırıl rahat rahat önünü görsün. Makine de videolarda pırıl pırıl gözüksün.
Tabii frenler çok önemli. Hemen geliyorum bakıyorum burada Tolgam var.
Tolgam orada.
Tolgam ne yapıyoruz baba?
Kardeşim fren işi bende. Bırak, size bugün stop yaptıracağım.
İyi frenler yapmamız lazım.
Bak pilotumuz güzel fotoğraflar verecek stopu da. Rahat ol ya.
O zaman ben hemen hemen dışarı doğru çıkıyorum. Hazırlatıyorum pisti de. Pist, doğru diyorsun. Artık piste girdik.
Hey my friend, good luck.
Hello. Yani <laughs>
B M W'nin diğer
diğer pilotu. Kral da önde. Ön tarafta kral da var. Şimdi geliyorlar tekrar. Bak tam olarak burada duruyoruz. Bak nasıl geliyorlar bak. Bak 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 bak. Vay! Gördüğünüz gibi Türk bayrağımız burada dalgalanıyor şu anda. Nasipse bugün burada şampiyonluk var arkadaşlar. Şu anda tam pistin içindeyim ve Toprak ikinci olarak yarışa devam ediyor. Çok heyecanlıyım. Heyecan dorukta. İnşallah İkinciliği birincilikle sonuçlandırır ve şampiyonluğu o şekilde alırız diye konuşmuştuk. Heyecanla bekliyoruz. Önümdeki düzlüğü geçtikleri zaman buradaki ekrandan da yarışı tekrar izliyorum. Şu anda bir nokta sekiz saniye gerideyiz. Farkı kapatmaya başladık. Böyle bitirirsek bile şampiyon oluyoruz. İkinci bitirirsek, üçüncü bitirirsek de şampiyon oluyoruz güzel dostlar. Her türlü şampiyonluğu alıyoruz yani. Bravo! Bravo! Şampiyon olduk. Şampiyon olduk. Harika bir ortam var burada.
Lay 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 lay.
Bak bir de şampiyonluk kutlamak nasip oldu bize ya.
Arkadaşlar, Toprak'ın şampiyonluğuyla beraber kutlamalara başladık. Şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Nasıl ki Galatasaray iki bin yılında UEFA Kupası'nı aldıysa bugün bizim için böyle heyecanlı bir gün. İnanılmaz bir ortam var. Mükemmel! Mükemmel! Mükemmel!
Yani hedefini ve hayalini kurduğumuz şeye ulaşmış olduk. Bunun için çok mutluyum. Biliyorsunuz B M W'yle imzaladığımda çoğu kişi hakkımızda hep böyle saçma sapan yorumlar yapmıştı. Özellikle işte hani kariyerini bitiriyorsun falan diye. Şimdi e, onları yazanları ben burada görmek istiyorum.
<laughs> Onlar bugün burada uzaktan izleyenlerdir böyle
Yani onlar
Aynen öyle.
köşelerden.
ay onlar şu an
Aynen öyle.
Üzülerek.
onlar şu an salağa yatıyor, çaktırmıyorlar kendini.
Aynen öyle. Oğlum biz hep destekliyorduk lan.
E, aynen öyle.
<laughs>
Ama güzel bir cevap oldu herkese. Ben çünkü ilk birinci olduğumda B M W'de bunu söylemek için bekliyordum. İkincilik değil, birincilik için. Şimdi dünya şampiyonu olduk. Şu an daha da rahat söylüyorum. B M W bugüne kadar hiçbir dünya şampiyonluğu yok motosiklette.
Evet.
Dünya şampiyonu olmuş oldular. Ben de ikinci dünya şampiyonluğuma ulaşmış oldum. Yani rüya yaşadık bu sene.
Müthiş. Biz şeye benzetiyoruz Toprak bugünü. Galatasaray iki binde UEFA Kupası'nı aldığı zamanki duygular neyse çok samimi söylüyorum onları yaşattın hepimize. Tüylerimiz diken diken oldu yani.
Şimdi şöyle, tabii ki de ekran başında izleyen insanlar tabii ki de çok heyecan yapıyor, stres yapıyor. Orası da çok farklı ama buraya gelip canlı izlediğinizde tamamen bambaşka. Çünkü televizyonda her şeyi görmüyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim sonra.
Tabii.
Ama canlı burada izlerken ya motorun o gelişi, virajı, işte o durdurmaya çalışırken ki o hani her şeyi burada hissiyat hissettiğiniz için o sesle beraber bazen diyorsunuz ki hani testlerde ben mesela gidiyorum başka birilerini izliyorum. Geliyorum takıma diyorum ki ben de böyle mi giriyorum viraja?
Böyle gidiyorum değil mi?
Hani dışarıdan bambaşka gözüküyor yani.
Tabii.
Baba bak buradaydık biz Alişan'la. Seni burada izledim, şurada izledim. Geçtiniz böyle döndüm. Bunlar delirmiş dedim. Böyle gidemez dedim. Hani canlıda o ses bam güm buradan bu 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 bir geçiyorsunuz böyle var ya. Hani gözün seçemiyor seni geçerken. Hani duygu oluyor.
Kaskın içinde hiçbir şey olmuyor ya. Kask öyle gerçekten, ben motorun üstündeyken yavaş hissediyorsun.
Nasıl ya?
Tabii ki de.
Reis yapma.
Yo, gerçekten öyle. Motorun üstündeyken yavaş hissediyorsun ama ne zaman dışarıdan izlediğinde tamamen bambaşka o iş.
Fena. Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şunu gördüm nacizane. Sürüyorsun ya, senin daha farklı gittiğin her yerde görüyorsun. Yani biz bu işin profesyonel değiliz yarışın. Ama dışarıdan izlediğin zaman bizim ya bizimkini uzaktan seçiyorsun yani. Öyle gidiyorsun yani.
Bak ne biliyor musun? Şey var ya hani animede falan izlerken böyle bir karakter var, etrafına böyle alev şeklinde böyle bir renk yaparlar falan.
Aynen.
Sen motorun üstündeyken öyle oluyor abi.
Çok samimi söylüyorum.
Biz öyle görüyoruz en azından. Yani bize öyleymiş gibi geliyor.
Ya bir farklılık yaratmayı seviyoruz tabii motor kullanırken. Özellikle ilk yarışta gerçekten çok zorlamadım. Çünkü ikinci olmam yetiyordu.
Farklı.
Yani gidip de salakça bir şey yapıp düşmek, yani yarına bırakacaktık işi ve daha da riske girecekti.
Gerek yoktu.
O yüzden ikinciliğe tamam dedik. Özellikle onunla beraber hemen ara açtım ki arkaya rahat bir şekilde hani yarışı sürdüreyim diye.
on bir tur kalmış, baktım on bir tur bitmedi. Hani şimdi bir şeye kabulleniyorsun ya, kabullendiğinde o turlar bitmiyor.
Hmm, zor
Evet.
Ama hedefinde hep bir şey olduğu zaman o, anlamıyorsun nasıl bittiğini yarışın.
geliyor.
Evet.
Bugün saldığımız için gerçekten çok zevksiz bir yarıştı benim için. Ama yarın farklı olacak.
Final güzel. Yarın ne yapacaksın? Onu, ben onu çok merak ediyorum.
Ne yapacaksın yani? Aynen.
Yarın, yarın, yarın kapışma var.
Yarın şov var bence.
Yarın asılacaksın mı?
Var mı?
Elimden geleni yapacağım. Asılacağız. Bakalım ne olacak.
Oho, beyler dikkat edin, vaziyet alın.
Yarın gelin çarşı karışıyor baba. Seni çok tutmayalım.
Bakalım.
İşin gücün vardır.
Elimizden geleni yapacağız. İnşallah güzel olur.
Otursam ben biz böyle on saat otururuz seninle ama bekleyenlerim var.
Bu arada <laughs>
Oturmayalım be on saat.
<laughs> Yok şaka bir yana.
<laughs> Vallahi.
bokunu çıkar, bokunu çıkar beni oğlum diyor. <laughs> Bu arada çok sağ ol, hani vakit ayırdın, şey yaptın.
Oturmayalım be on saat. Ne demek?
Yarın o zaman hep beraber yine burada
Yine buradayız.
Buradayız yarın.
devam ediyoruz.
Devam.
Geçerken sana el sallarız biz şurada.
Kanka geçerken hiç şey yapmıyorsun ama ya.
Görürsem.
Orada el sallıyoruz.
Görürsem.
Ben buradan son tur geçerken aslında şöyle geçtim.
Biz gö ya bir dakika.
Böyle giderken böyle yaptım.
Biz tabii yani ben bu
Benim adam görmüştür onu canım.
Kanka üç yüzle geçiyorsun. Nasıl göreyim seni öyle?
Son tura girerken onu gösterdim canım. Hani geliyorum diye.
yanda böyle gösteriyorlar ya sana.
Tabii.
Saniye gösteriyorlar orada değil mi?
Tabii
Kaç saniye?
Evet, arkandakiyle arandaki
arkamdakini.
Arkandakiyle saniyeyi alıyorsun sürekli.
saniyeyi gösteriyorlar.
Tamam süper. Onu görüyorsun orada o hızla giderken. Orada mesafe var. Gözle. <laughs> Her şey lazım oğlum. <laughs>
<laughs> Ama kendin cevapladın bunu sonra. O nasıl oldu?
Eyvallah baba.
Toprakçım çok teşekkür ederiz.
Abi çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Çok sağ ol.
O zaman şampiyon.
Ee, bitmedi yani hafta sonu biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Yarın
Yarın yine
Yarın da
yarışımız var.
buradayız.
beraberiz.
Ama o kadar rahatım ki. Çıkmayıp siz de mi izlesem acaba?
<laughs> Biz şey dedik, kamp sandalyelerini şuraya atarız belki. Sen de dedim hep beraber izleriz.
Olabilir yani.
Ya Ducaticiler geçerken çok üzgün geçtiler be.
Şöyle bir şey...
Çok evet.
Seneye başka zaman seneye bile demedi
Hangi şarkıyı, hangi
Yapacak bir şey yok.
ya.
şarkıyı söyledik?
Bu iş böyle. Yapacak bir şey yok. Bu iş böyle.
Hangi şarkıyı söyledik? Artık bülbül ötmüyor.
Artık bülbül ötmüyor dedik onlara böyle geçerken.
Ducati'ciler.
Bende yok o şarkı ama onlara uygun bir sürü şarkı var ama sorun yok.
Teşekkürler Toprak.
Eyvallah şampiyon.
Kendinize
Gerçekten de çok heyecanlı anlar yaşanıyor. Toprak selamlar kardeşim. <laughs> Bak şu anda pistin tam içerisine girdik. Az sonra yarış başlayacak. Kenan abi, Bahattin. Abi selamlar. Nasılsın abi? <laughs> Dün şampiyon olduk. Bugün şov yapacağız. Şova geldik bugün. Dün şampiyonluk, bugün şov değil mi kardeşim? Ne diyorsun?
Ah, kolay gelsin.
Bugün şov günü mü baba?
Şurada bekliyor olacağız seni. Şu hareket mi?
Hayırlısı bakalım.
Bu muydu gelirken?
Bakalım. Bir şeyler deneyeceğiz.
Son düzlükte bunu yapıyoruz değil mi abi?
O geçti, geçti o.
Geçti mi?
Kanka bugün başka bir şey mi yapıyoruz? <laughs> Adam star ama muhabbeti hiç eksik etmiyor.
Yok ya.
Ulan canımız ciğerimiz ya.
Maşallah kardeşim.
Evet. Hazır başladı ya. Kral çıktı ya.
Pist duvarının yan tarafında izliyoruz olayı. Bak burada ekranda
Normalde bu arada bu ekran e, yarış ekiplerinin ekranı. Burada işte bir ekip e, burayı boş <laughs> bıraktığı için biz de geldik, rahat rahat takip ediyoruz. Buradan yarışı görüyorsun. Buradan işte sıralamalar vesaire her şeyi takip ediyorsun. E, şurada da gördüğün gibi e, bak adamları G P S'ten takip ediyoruz. Bak böyle geliyorlar gidiyorlar falan. Şimdi mesela yavaşça yaklaşıyorlar bize. Bak biz buradayız.
bak Toprak şuradan dönünce
Birazdan yaklaşacaklar bize. Dediğim gibi bak buradan da süreleri falan takip ediyorsun. Bak bu süper abi. Bunlar var ya hani elimizde biz direkt <laughs> yarışı kalbinden şey yapıyoruz. Çok önemli bir yerdeyiz ve buraya da bizden başka girebilmiş ee, hani video çeken insan yok diyelim.
yok.
Sadece çalışanlar var.
Aynen öyle.
<laughs> Bak geliyor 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 bak.
Şimdi şimdi geliyor. Toprak geliyor. Geçiyorum buraya. Bak Toprak geliyor. Birinci olarak geliyor Toprak. Bak. Bak bak yiğidime bak. Bak gerisi de geliyor. Burada yan tarafta da B M W ekibi var. B M W ekibiyle beraber izliyoruz burada yarışı. Bak Kenan abimiz de dediğimiz gibi orada. Şimdi Toprak şuraya dönüyor. Bak Kenan abi hemen geliyor ve göz temasını koruyor. Zeminde yağ olduğu için yarış bitti. Yamaha'nın motoru arızalandı. Toprak yarışı önde birinci bitirdi şu anda. Toprak geldi. Toprak geldi. Toprak geldi. Harika bir an yaşanıyor. Toprak birinci oldu. Oo! Toprak İstiklal Marşımızı okuttu. Korkma sönme. Ve yarıştan sonra Toprak'ın yanına geldik. Dün şampiyonluğu yaşadık. Bugün de ikinci yarışta birinci olduk. Dün zaten seninle konuştuğumuz zaman beyler yarın şov var demiştiniz. Abi mükemmeldin.
Evet. Kı- kısa yarış istediğimiz gibi olmadı ama ikinci yarışa tabii ki de pes etmedik ve motorun ayarlarını değiştirdik. Ee, ve farklı bir lastik kullandık yarışta. Ee, yani istediğimizi elde ettik çünkü şundan dolayı gerçekten çok mutluyum. Ducati'nin burada hani kendilerini geçilmez zannettiler ve gerçekten de çok hızlıydı Ducati. Ve onları burada bu şekilde kırıp tekrardan birinciliği ele almamız yani çok efsane bir şey oldu.
Çok efsane.
Özellikle sezonun son yarışında ve cevap da veremeyecekler. Yani bir sene içlerinde tutacaklar bunu. Ee, o yüzden çok güzel oldu. Ducati tabii ki de düzde hızlı ama ya oradaki fark kadar bir şey yok.
Hmm. Hmm, anladım.
Ee, ama yani hızlı mı? Tabii ki de hızlı. Büyük bir fark yok arada. Ee, yani sadece virajdan çıkmaya bakıyor. İyi virajdan çıkartırsan motoru aslında düzlükteki o farkı hissetmiyorsun. Ama çıkamazsan o adam uzuyor önünde yani.
Ya bugün zaten biz yarış yandığı izliyoruz. Yani gerçekten ikiniz arasında yarış oluyordu.
Evet, diğerlerini çok biz de görmedik.
Toprak şey Tolga'yı da ben aradığını öyle yapıyorum biliyor musun? Beraber piste gireriz.
Sen Tolga abi hep Toprak deyip duruyorsun.
Karıştırıyorum ya.
Ha?
Karıştırmaya başladım vallahi.
Benim işime yarar.
Ya. <laughs> Vallahi seni hem bu mütevazi, ben yeni tanıdım.
Evet.
Çok mütevazisin.
Çok teşekkür ederim.
Müthiş bir adamsın yani. Ee, teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Biz senin başını çok arttık mı buralarda peki? Hep geldik böyle.
Yo, gayet iyiydik. Ya keşke vaktim daha fazla vaktim olsa da daha fazla bir şeyler yapsaydık yani.
O zaman hep beraber bir yemek yaparız değil mi?
E, Türkiye ayrı canım. Burada da yaparız diye. Türkiye'de de yemek yiyeceğiz zaten abi, biliyorsun.
Sözüm var ona.
Ha yani.
Bir dakika, sen ısmar... Kim ısmarlıyor?
Tolga abi ısmarlıyor. Kim ısmarlıyor?
Size
<laughs>
Şey, Toprak abi ısmarlıyor.
sana var ya <laughs> Toprak abi, sana var ya bir kilo kuzu yatırmazsam adam diyeyim.
<laughs>
Söz mü lan?
Çok gelir.
Senin senin için çevireceğim.
Ben yiyemiyorum ki abi. Ufacık bir şey yiyebiliyorum.
Söz mü lan?
Çok mutlu oldum geldiğiniz için. Çok fazla ilgilenemedim, kusura bakmayın. Çünkü çok e, yoğun bir hafta sonuydu biliyorsunuz zaten.
Yok. Ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle bir sen abi dünya şampiyonusun şu anda.
Evet.
Böyle bir ilgilenme yok.
Öyle diyorlar.
<laughs> Böyle bir ilgilenme yok yani, her an ilgilenme.
Dünya şampiyonluğu yani tamam çok güzel dünya şampiyonluğu, bir ünvan, kupa falan ama e biliyorsun abi yani biz daha çok saygıya önem veriyoruz, karaktere önem veriyoruz. Bunu her yerde de söylüyorum yani.
Ayakkabılarını çeker misin?
Yapmayın abi böyle şeyler ya. Ayakkabı alamıyorum, ne yapayım, bana bir insan bir ayakkabı alır ya.
Vallahi e, o zaman son bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapatıyorum çünkü.
Söyle abi. Tamam.
Senden beraber kapatabilir miyim?
Sana zahmet abi.
Motosiklet İstasyonu bu bölümünde de <laughs> artık kapat diyor. İspanya Jerez'de Toprak'la beraber şampiyonluğu yaşadık. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Çok güzel bir anıydı. Görüşmek üzere.